Allah Allah. Allah Allah.
Belli olmaz. Kayar mayar toprak altına.
Yoldan sel inmiş, yoldan. Ana yoldan, ha bu yoldan.
Abi bulutlarına bak.
Tamam, buradan alalım başkanım, gel, burada çok akmıyor. Ağacın altından çekelim.
Dolanları basitleri kaldırınca öbürlerini bırakın.
Zoru da indir versin.
Ya ha, basitleri kaldıran.
Birikmiş hali var ama.
Yağarken
Çabuk dolduruyor vatandaş böyle.
He, hayvanlarda var mı zarar? He? Hayvanlara zarar var mı?
Yok, hayvanlara yoktur. Ama boyu doldurdu, toprak taştı.
He, geçmiş olsun.
Şey yapacaklar ya, duvar yapacaklar.
Tamam.
Mevsimler değişti. Mayıs ayı bizim bu bölgemizde yağmurların olduğu aylardı. Bu 7-8 senedir Haziran ayına kaydı. Bu yönde hep korkumuz vardı, beklentimiz vardı. Dolu olur, yağmur olur. Gerçekten etrafımızda birçok yerde, Keles'te, İznik'te, Kestel'de, sağda solda, Bursa ve çevrelerinde sel baskınları, dolu afetleri oluyordu. Maalesef dün akşam da biz de şu anda Kurşunlu mahallemizde bulunuyoruz. Bu bölgede aşırı yağmur, sel baskını, arkada gördüğümüz gibi seraları uçurdu, kanalların içine su oturdu. Dolayısıyla bu daha sonra bunun kök çürüklüğüne sebep olabilir. Konuyla ilgili burada kooperatif başkanım da anlatacaktır. Tabii bu sadece Kurşunlu mahallemizde kalmadı. Yanı başımızda Kınık Mahallesi, Çitli, Küçük Yenice, Eymir ve oradan Yiğitköy'den Olukman tarafından şu tepeleri aşmak suretiyle Yenişehir tarafına doğru giden bir aşırı, yani aşırı diyorum, aşırı bir yağmur ve aynı zamanda rüzgar da vardı bununla birlikte. Bir sürü ağaçları devirdi, yolları kapadı. Bayağı zararımız var. Allah beterinden korusun diyorum.
Mahallemizde geçimimizi genel olarak çilekten karşılıyoruz. Maalesef çilekte aşırı böyle yağışlardan en çok zarar gören bir sebze. Zararımız şu an için büyük gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Bazı arkadaşlar işte gördüğünüz gibi seralarda çok aşırı büyük de zarar var. Seradan ziyade yağmurun da bu şekilde uzun zamandan beri yağmasından dolayı zararımız büyük. Hepimize geçmiş olsun diyorum.